Arkadaşlar merhaba. Yine çok beğeneceğinizi umduğum bir tarifle geldim. Profiterol yapacağız. üç aşamada oluyor. Hemen ilk aşamasına öncelikli olarak krema yapımına geçelim. İç kremasını hazırlıyorum. Bir tencerede dört su bardağı kadar sütüm var. Bunun içine bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası ve beş yemek kaşığı unumu alacağım. Aygazımı açacağım. Güzel bir şekilde koyu bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Evet, e, iç harcım, muhallebim hazır. Bu kıvama gelecek. Hemen kabıma alıyorum. Üzerine streç filmle de kapladım. Bakın şöyle hiç kuruma yapmıyor. Buzdolabına kaldırıyorum. O soğurken de hamur aşamama geçiyorum. Arkadaşlar tavama yüz yirmi beş gram kadar, yani yarım paket tereyağımı, bir buçuk su bardağı suyumu ekledim. Aygazımı açıyorum. Bunlar böyle eriyecek. Yağım tamamen eridiğinde bir bardak kadar un, ben iki yemek kaşığı daha üstüne ekleyip tavama alacağım. Güzel bir üç dört dakika unun kokusu çıkana kadar bir kavuracağım. Evet, hazırladığım karışımı kabıma aldım. iki üç dakika biraz sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Şimdi yumurta aşamasına geçiyoruz. Yumurta kırma bu aşamada çok önemli. Eğer yumurtalarınız büyükse üç adet yeterli. Ama benimkiler küçük, ben dört adet kıracağım. Biraz daha soğuyunca önemli olan yavaş yavaş sindire sindire kırmak. Bir yumurtayı kırıyoruz ve çok güzel harmanlıyoruz. Güzel bir görüntü olacak, böyle pürüzsüz. O aşamayı da size göstereceğim. İkinci yumurta, üçüncü yumurta, son yumurtayı kırınca da böyle bir akışkan, bir kıvamlı bir hale gelecek. Şimdi yumurtalarımızı kırmaya başlayalım. Bu iki yumurta kırmış halim. Bakın yumuşak bir harç olacak. Daha iki yumurta daha kıracağım. Şimdi üçüncü yumurtamı ekleyeceğim. Dördüncü yumurtam da bitmiş olacak. Yumurtalarımın iyice karıştığından emin olunca, kıvamını beğendiysem hemen üstüne bir paket vanilya, iki çay kaşığı da kabartma tozu atıyorum ve böyle bir daha karıyorum. Hamurumu poşetime aldım, buzdolabı poşeti kullanacağım. Sıkma aparatınız varsa o daha rahat olur. Ucundan keseceğim. Çok büyük olmayacak şekilde yuvarlaklar halinde sıkmaya başlayacağım. Evet, bir kısmını tepsime sıktım.
Elinizi ıslatıp da şöyle uçlarını bastırarak ıslak bir şekilde düzeltebilirsiniz şekillerini. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişireceğim. Sonraki aşamayı paylaşacağım. Evet, fırından çıktılar. Şu anda da soğuyorlar. Ben bu aşamada dolaptan muhallebimi aldım, iç harcımı. Yarım paket krem şanti koydum içine, güzel bir şekilde karıştırıyorum ve onların içlerini dolduruyorum. Evet, e, profiterollerimin içlerini doldurdum. Hemen şimdi bitter sos aşamasına geçelim. Çok güzel bir görüntü olacak. Evet, son aşamamızda bitter sosu hazırlamak. Hemen tencereme iki buçuk su bardağı kadar sütümü aldım. Üstüne iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastam var. bir yemek kaşığı unum var. iki buçuk yemek kaşığı bitter kakao dark kakaom var. Yarım su bardağı da toz şekerim var. Bunların hepsini kabımda karıştıracağım. Aygazın altını açacağım. Bir güzel pişireceğim. Koyu bir kıvam alacak. O aşamada aygazımı kapatıp iki tane küçük boy buz, böyle buzdolabında olanlardan küçük bir parça. Bir de istediğiniz bir çikolata tarzı olabilir. Ben yine bitter kullanıyorum. İki parça da bitter kakao çikolata atıp karıştırma işlemime devam edeceğim. Evet, bu aşamada buzumu ve çikolata parçalarımı atacağım. Bakın kıvam aldı. Evet, malzemelerimi buluşturdum. Profiterollerim hazır. Üstüne de küçük parça çikolatalarımı attım. Ben çam fıstığı da çok yakıştırıyorum. İsterseniz çam fıstığı da koyabilirsiniz en üste. Üç aşamalı oluyor ama ben değeceğini düşünüyorum. Lezzet olarak çok güzel ve tam tarif. Tarifimi denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim arkadaşlar.